Evet, kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Milli mücadelemizin başlangıcının 105. yıl dönümünde 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramımızı şimdiden kutluyor. Başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Deniz Kuvvetlerimize bağlı yüzer unsurlar tarafından 43 gemi ile 27 liman ziyareti gerçekleştirilecek ve gemiler halkımızın ziyaretine açılacak. 17 Mayıs'ta Kahramanmaraş'ta 4 adet F-16 uçağı ile muharip uçak geçişi yapılacak. 19 Mayıs'ta Samsun'da Türk Yıldızları ve Solo Türk tarafından gösteri uçuşu ile Mehteran Birlik Komutanlığımızca konser icra edilecektir. Ayrıca her zaman yanlarında olduğumuz engelli kardeşlerimizin Engelliler Haftası'nı, şanlı tarihimizin en büyük zaferlerinden olan Cerbe Deniz Savaşı'nın 464. İlk Türk Amirali Çaka Bey'in Bizans donanmasına ağır kayıplar verdirerek kazandığı 1. Koyun Adaları Zaferi'nin 934. yıl dönümünü kutluyor. Olimpiyat ve Dünya Şampiyonluklarının ardından Avrupa Şampiyonluğunu da kazanan milli okçumuz Mete Gazoz'u bir kez daha tebrik ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesini sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık ve öngörülemez düzeyde artan bir etki ve yoğun bir baskıyla sürdürmektedir. Bu kapsamda 47'si son bir haftada olmak üzere 1 Ocak'tan bugüne kadar 1000 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 2 PKK'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde devam eden arama tarama faaliyetleri kapsamında teröristlere ait 4 odalı bir mağara tespit edilmiştir. Tespit edilen mağarada muhtelif miktarda uçaksavar ve tanksavar silahı, roket atar, bomba atar, havan, piyade tüfeği, keskin nişancı tüfeği ve makineli tüfek ile bunlara ait mühimmat, el bombaları, dürbün, telsiz ve çok sayıda malzeme ele geçirilmiştir. Pençe Kilit Harekatı'nda bugüne kadar 931 terörist etkisiz hale getirilmiş, değişik çaplarda toplam 1970 silah ve 837.630 mühimmat ele geçirilmiş, 2741 mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha edilmiş, 1021 mağara sığınak kullanılamaz hale getirilmiştir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda 493'ü son bir haftada olmak üzere 1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 3981 şahıs yakalanmıştır.
Son bir haftada engellenen 1675 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı 54.117 olmuştur. Değerli basın mensupları, 11 Mayıs'ta beraberinde komuta kademesiyle Marmaris'e giden Sayın Bakanımız, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'ndaki inceleme ve denetlemelerin ardından Deniz Kurdu 2 tatbikatının seçkin gözlemci gününe katılmıştır. 14 Mayıs'ta Ankara'ya ziyaret gerçekleştiren Ukrayna Savunma Bakanı ile bölgesel güvenlik konuları ve ikili askeri işbirliği imkanlarının ele alındığı görüşmeler gerçekleştirmiştir. Sayın Bakanımız bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın Gürcistan Başbakanı ile yapacağı görüşmeye refakat edecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi korumanın yanı sıra birçok coğrafyada kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek olmayı sürdürmektedir. Tüm adaya barış ve huzuru getiren Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü kapsamında resmi törenler ve anma yürüyüşleri, TCG Anadolu'nun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti ve denizde geçit töreni, Türk Yıldızları ve Solo Türk ekiplerinin gösteri ve selamlama uçuşları, Bando ve Mehteran Birliği konserleri, spor müsabakaları, konferans, seminer, sempozyum, makale yarışması, ağaç dikimi, sergi ve kardeş ülke etkinlikleri başta olmak üzere birçok anlamlı ve özel faaliyetin icra edilmesi planlanmaktadır. Ayrıca 50. yıla özel logo tasarımı, anı pulu ve madeni para basımı yapılacaktır. Bu vesileyle Kıbrıslı kardeşlerimizin meşru çıkarlarını her koşulda desteklediğimizi ve kazanılmış hakları olan egemen eşitlikleri ve eşit uluslararası statülerinin teyidinin bizler için olmazsa olmaz olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 10 Mayıs'ta aldığı Filistin'in Birleşmiş Milletler çalışmalarına daha geniş haklar ve daha ayrıcalıklarla katılımına olanak sağlayacak kararını memnuniyetle karşılıyoruz. Uluslararası toplum bölgede sükunete yönelik adımlar atsa da İsrail saldırılarını sürdürmeye, masum Filistinlileri öldürmeye ve yerlerinden etmeye devam etmektedir. İsrail, hukuk tanımayan, insanlıktan uzak saldırılarını artık durdurmalıdır. Bölgesel istikrar ve kalıcı barışın sağlanması adına sarf edilen tüm gayretlerin sürdürülmesini ve kalıcı barışın bir an evvel tesis edilmesini temenni ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sayısı ve kapsamı her geçen yıl artan tatbikatlarla karada, denizde ve havadaki etkinlik ve caydırıcılığını daha da güçlendirmektedir. Bu çerçevede birleşik ve müşterek harekatta katılımcı ülke unsurlarıyla oluşturulan karargah ve birliklerin askeri imkan ve kabiliyetleriyle harbi hazırlık seviyesini geliştirmek maksadıyla 9 Mayıs'ta başlayan ve Batı Anadolu, Orta Ege, İzmir Körfezi ve Doğanbey Atış ve Tatbikat Bölgesi'nde icra edilen Efes 2024'ün fiili atışlı arazi safhası başarıyla devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin planlı ve bugüne kadar icra edilen Efes tatbikatları içerisindeki en geniş katılımlı tatbikatı olan ve 49 ülkenin yer aldığı Efes 2024'e 1828'i katılımcı ülkelerden olmak üzere yaklaşık 11.000 personel katılmaktadır. 7 Mayıs'ta başlayan Deniz Kurdu 2 tatbikatı Karadeniz, Ege, Marmara ve Doğu Akdeniz'de devam etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız 11 Mayıs'ta icra edilen Seçkin Gözlemci Günü'ne telefonla bağlanarak tatbikata katılan birlik ve personele hitap etmiş, başarı dileklerini iletmiştir. Ayrıca Ankara ve Mersin'de Yıldırım Seferberlik, Konya'da Uluslararası Anadolu Ankası, Balıkesir'de Steadfast Nerve, Azerbaycan'da Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan Doğal Afetler Arama Kurtarma, İtalya'da Mare Aperto, Polaris, İtalyan Minex, Almanya'da Ramstein Alternate tatbikatları icra edilmektedir. 21-23 Mayıs tarihleri arasında Türk Arama Kurtarma Bölgesi ve Ege Denizi'nin uluslararası suları ve hava sahasında icra edilecek Deniz Aslanı tatbikatına da katılım sağlanacaktır. İtalya Deniz Kuvvetleri'ne ait Durante della Penna gemisi 15-20 Mayıs tarihleri arasında Aksaz'a liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Grömitz gemisi tarafından yarın, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lissus gemisi tarafından ise 18-20 Mayıs tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. 7-9 Mayıs tarihleri arasında Bangladeş'e liman ziyaretinde bulunan TCG Kınalıada korvetimiz, Bangladeş Deniz Kuvvetleri unsurları ile geçiş eğitimleri icra etmiştir. Bangladeş'in ardından 13-15 Mayıs'ta Kuala Lumpur Malezya'ya liman ziyareti gerçekleştiren TCG Kınalıada korvetimiz 15 Mayıs'ta bir sonraki liman olan Jakarta Endonezya'ya doğru seyre başlamış ve Japonya intikaline devam etmektedir. Deniz müzeleriyle Türk deniz tarihinin tanıtılması, denizciliğin sevdirilmesi ve yaygınlaştırılması kapsamında TCG Nusret Müze Gemimiz Mayıs'ın 18-19'unda İskenderun'da, 22'sinde Silifke'ye, 24'ünde Anamur'a, 26'sında ise Alanya'ya liman ziyaretleri icra edecektir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleriyle eşgüdümlü yürütülen esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında bugün Romanya hava sahasında icra edilen entegre hava füze savunması faaliyetine Hava Kuvvetlerimiz tarafından F-16 uçakları ile katılım sağlanmaktadır. Güvence tedbirleri kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından yarın Romanya hava sahasında uçuş görevi icra edilecektir.
Kamu Denetçiliği Kurumu'nun verdiği tavsiye kararlarına duyarlılık gösteren, bilgi ve belge taleplerine olumlu yaklaşan kurumların başında yer alan bakanlığımıza 2023 yılı tavsiye kararlarına %99.68 ile en yüksek oranda uyum sağlayan idare olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu ile İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyelerinden kurulu Karma Alt Komisyonu tarafından plaket verilmiştir. Harita Genel Müdürlüğümüzün ev sahipliğinde 14-16 Mayıs tarihleri arasında 15. NATO Müşterek Coğrafi Standartlar Çalışma Grubu toplantısı Ankara'da gerçekleştirilmiştir. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinlik ve caydırıcılığının arttırılması faaliyetlerine de devam edilmektedir. Bu kapsamda Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve seri üretime geçilen Akya Ağır Sınıf Harp Torpidosu'nun denizaltılarımıza teslimatına 7 Mayıs'ta başlanmıştır. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda temel eğitim helikopterinin ve modernize edilen M60T tankının muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Sonuç olarak dünyanın en güçlü ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, asil milletimizin sevgisi ve güveninden aldığı ilhamla üstlenmiş olduğu tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye, başta yakın coğrafyamız olmak üzere küresel güvenlik, barış ve istikrarın tesisine yönelik faaliyetlerine artan bir gayretle devam edecektir.